Ada oğlum.
Oyun mu dondu?
Lan.
He, doğar doğmaz. Bak bak hayvanlara bak.
Ortak çok sinirli. <laughs> Ben bunları ayıp ettiler.
Yapıyor muyuz çift baretta?
Orta ben aldım çift barettayı. Molotov'u da aldım.
Ben de aldım. Aynı fenerler.
Kurba suka.
Hemen atmayalım. At. <laughs> Çok çok fark etti sanki. Buradalar. Buradalar, buradalar, buradalar.
Allah.
Aa, ben bu tarama alışkanlığımı bırakamıyorum.
Gelmiş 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 gelmiş.
Canım dört.
Ya.
Ortak ben ben biraz malım galiba. <laughs>
Ortak so şurası sende şurası.
Fenasal panik yaptım ama ya. Or bak bak bana bak. <laughs>
O ne lan?
İzle şimdi.
Onun ne olduğunu hakkında hiç fikrim yok ortak valla.
Gördün mü ne olduğunu?
Bak bak. Sana bak. Ortak ne yaptın sen onunla? Yakın.
Ne?
Dur eğim koydum, dikkatimi bozma ya.
Okey.
Ortak soldan gelir, ölürsem harbi seni bıçaklarım ha.
Evin içi galiba ikisi de. Galiba. Diğerini bilmiyorum.
İkisi de mi, biri öldü am.
Bomba burada. Aa evet, evin içindeymiş. Evin içinde, evin içinde.
Eğim koydum, bekliyorum.
Sen bekle, ben rush atayım. Öyleyim koyulur mu? Öyleyim koyuluyor mu? <laughs> Dur dur ölüyorum. Canım bir.
Nasıl ölmem?
Allah çarpsın bir canım.
<laughs> Harbi bir, harbi bir gördüm.
<laughs>
Oğlum ben hesapladım öyle ya zaten yani, o yok. Ne oldu ya?
Ah, oğlum heyecandan bomba atamadım.
Ananı... Lan! Ya nasıl sıkın ben oradan ya? Ortak kırdı. Ya seni var ya yerim.
Yer misin?
Seni yerim.
Harbi mi?
Harbi. Ortak. Hadi bir çapraz gidiş yapalım. Ben buraya, sen şuraya.
Okey. Okey. Ben buraya beklerim. Hiç rush atasım yok bugün.
Geldi geldi, açıldı açıldı.
Geldi mi? Görüyorum şu an, dur görüyorum. <laughs> Eve bak, evi unutma.
Ananı. Ay e. E.
Ya biz ne yapacağız ya?
Ortak. Bazen yapıyoruz bir şeyler ya.
Allah nasıl biz ne yapacağız?
Tamam.
<laughs>
Al şunu, ne yapıyorsun sen ya?
Ben çok ya sen neler diyorsun?
Al şunu ya.
Ve seçkin yapım verdim.
<laughs> Allah'ım ya. Benim değil o bu arada.
Bakıyorum. Orta ev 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 ev.
Evet ev. Şuradaydı biri. Yüksek ihtimalle diğeri evde ortak.
Çok sık çok. Bak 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 bıçaklayacağım bıçaklayacağım.
<laughs> Oo! <laughs> Bir de havada, bir de havada kill aldın. Aa! Nasıl?
Orada mı orada mı?
Burada değil. Burada da olabilir. Emin değilim. Smoke var.
On
Burada. Burada.
oluyor.
Oğlum mermi değiştiremedim korkudan. Base'inde yüksek. Base'inde muhtemelen. Base. Flash attı, flash attım.
Ya ben ya.
Aa ben eksik bomba aldım. Ne oluyor?
Ya ne oluyor?
Çıkamadın mı oradan? Sakin. Eğer solumdan gelmezse. Ben ne yaptım? <laughs> Ne yaptım ben? Nasıl vuramıyorum?
Ne oluyor? Ya ben ne izliyorum acaba şu an?
Bak bak bak. Bak bak. Bak ne oluyor?
Ya abi orada. O öyle mi diyorsun? Tamam ben de öyle yapayım.
Öyle öyle cinsinden. Arkam gelebilir, gelemez.
Yerde, yerde tek dokuz var.
<laughs> Sen tek dokuzu satmadan mı aldın?
Satmadım aldım ya.
Valorant'tan
Bende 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 siz omur.
sen de geldim. O... La! Neden öyle bir şey yaptın?
<laughs> Ortak rekabetçi değildi, niye ceza verdi?
Orta sen ne yapıyorsun?
Ya abi yoldaş da niye ceza veriyor? Ya
Yo, ne kadar verdi ortak?
ortak tahmin et.
Yarım saat.
Çık.
Bir saat.
Çık. <laughs> İki saat iki saat lan o kadar.
Ortak bir dahakine bir hafta olacak. Orta ne oldu sana?
Ortak abim porno indiriyor herhalde yani. <laughs> Tecavüzsel bir internet kullanımı var da. <laughs> Harbi ya şunu.